Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne oynuyoruz? Bugün eski oyunumuz, bakın yeni güncellemeler falan gelmiş. Oyun ciddi de çok güzel olmuş. Oyunu bilenler bir yorum atsın, kanala ilk abone olanlar. Bak şimdi bunlarda da her şeyi alabiliyoruz yani de dur bir silah alalım. Koç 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 lan oğlum. Oyun niye kasıyor? Anladım. Şimdi çıkalım dedin. Kanala abone lan oğlum. Bir tane kodum. Bir tane daha kodum. Bir tane. Tak tak tak. Tak bir tane daha kodum. Bir tane daha kodum. Bir tane daha kodum. Bir tane daha kodum. En büyük. Aldık onu da, koş arkadaşlar. Koş arkadaşlar koş. Arkadaşlar bu oyunun ismini bilenlerin yorumlara kapatıyorum. Benim ilk videoma abone olanları. Şimdi bir kolum, bir tane daha kodum. FNAF videosu gelecek. Arkadaşlar kaç haftadan beri aldım ne? Lan. Bir şey diyeceğim. Ah.
Artık ağzını sıçma ya. Öldü. Bu kanala 35 abone olanlar teşekkür ederiz. Sizleri aşırı sevdiğim bir başarı açılmış lan oğlum, lan. Ya, o küçücük şey. Ya oğlum. O ne bileyim, kendini boş verin arkadaşlar, gereksiz konu. Dilmedim ama son adamı öldürürseniz sonra onu bundan ne lan? Neyse pahalı lan. Lan arkadaşlar, adama ölmüyor. En küçük olduğum şey. Kanala like atın, abone olun. Az sonra Clash Royale videosu da gelecek. Bugün 3 video gelecek, yarın da hayatın olayı buluşacağız. Sana öldürelim ya arkadaşlar. Şunu öldürmek istiyorum. Tiketini satıyor. Arkadaşlar bu videoya sizden 5 like istiyorum. Kanala abone olanlar bildirimlerinizi açın. Sizleri aşırı çok seviyorum. Bildirimlerinizi açın. Kanala da abone olun. Hadi bunun şerefine 50 abone, 50 aboneyi. Kırıcımı değiştir.
Hayır, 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 no, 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 no. Bir kodum. Daha kodum. Bir tane. Arkadaşlar, Simsim'i trollemek istiyorsanız kanala like atın. Ay Simsim'i yarın arkadaşlar çok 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 aşırı bir eğlenceli video gelecek. Ayaz yatmıştır lan şimdi ya. Arasam mı? Ne yapıyormuş diyeceğim ona. Koç artık öldür şunu. Hadi son. Roketi de öldüreyim, bitti zaten. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Sizleri aşırı çok seviyorum. Eski sesimi dinlemek isteyenler en eski videolara bir de en popüler videolara bakabilirler. Sizleri aşırı seviyorum. Ondan dolayı bu videoya like atın. 15 combo ne alaka? Koç. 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 Tak. Hadi lan, hadi öl lan. Ay, ananı avradını. Bombayı bir ame. Ama can. Öldüm. Bu videoda burada bitti arkadaşlar. Reklam izletmek istemiyorum size. Durun biraz. Reklam bitti arkadaşlar. Kanala like atmayı, videoya abone olmayı unutmayın. Sizleri aşırı çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.